Herkese merhaba. Ben Kripto Fatihi. Bitcoin'de teknik görünüm ne durumda? Temel analiz bakımından sıkıntılı süreç geçti mi? Yoksa hala devam mı ediyor? Fed'in açıklamaları bizlere ne kattı? Bitcoin bundan sonra düşecek mi? Düşerse nereye kadar düşecek? Altcoin sezonu gelecek mi? Sepetimizdeki coinlere neler olacak? Hepsini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Bitcoin'de bildiğiniz gibi yaklaşık on iki on üç gündür, hatta iki haftadır çok sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz. Aralığın başından beri başlayan düşüşlerle çok sıkıntılı süreçlere girdik. Altcoin'lerde inanılmaz düşüşler geldi. Her ne kadar elli beş bin elli dört bin dolarlarda nakite geçsek de aramızda birçok insan şu kırk iki bine iğne attığı süreçte çok büyük yaralar aldı. Altcoin'lerde çok büyük düşüşler yaşandı. Bu süreçte tabii planlarımız bozuldu, planlarımız değişti, coin'lerimiz çok büyük yara aldı. Kızgın olabilirsiniz, üzgün olabilirsiniz, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Fakat şunu göz önünde bulundurmanızda fayda var. Bu piyasa bildiğiniz gibi her zaman güllük gülistanlık olmuyor. Yükseliş ne kadar normalse düşüşler de o kadar normaldir aslında. Bir şey ne kadar kazançlıysa aynı şekilde o kadar da risklidir. Burada biliyorsunuz çok büyük bir teknoloji var. Teknolojinin getirdiği yatırımlar var. E, emekleyen bir piyasadan da bahsediyoruz. Dolayısıyla kazançlar çok çok yüksek olabiliyor. Kazançların yanında getirdiği riskler de büyük olabiliyor. O yüzden temkinli adım atmakta fayda var. Gelin biraz bakalım, inceleyelim. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Hayal kırıklıkları devam mı edecek? Yoksa sorunlar çözülüyor mu? Şimdi ilk baktığımızda kırk sekiz bin yedi yüz yirmi ikide bir destek noktamızın olduğunu gözlemlemekteyiz. Bunun altında kapanışlarımız geldi. Fakat an itibariyle tekrardan burayı destek noktası olarak kullanmaktayız. Burada çok önemli bir unsur var. Nedir o unsur? iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Teknik analize göre her zaman nedir? Önce yirmi günlük hareketli ortalama, daha sonra elli günlük, daha sonra yüz günlük, en son iki yüz günlük hareketli ortalama test edilir. Teknik analize göre konuşuyorum. En sonunda da elli iki yüz kesişimi olup dead cross oluşumu olduğunda bir düşüş onaylanmış olur. Bir düşüş trendi, yani ayı sezonu da diyebilirsiniz buna, onaylandı sayılır. Yükseliş senaryosu da aynı şekilde yirmi, elli, yüz, iki yüz diye basamakları kullanır. Bu sefer de Golden Cross oluşumunu mühür kabul ederiz. İşlemin onaylandığını gösterir bize. Onu da boğa süreci, yani yükseliş trendi olarak adlandırabilirsiniz. Şu an baktığımızda diplere oynadık, yani sınırlara oynadık. iki yüz günlük hareketli ortalamayı defalarca test etti. Bakın şu mavi çizgimiz bizim iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Adı üstünde hareketli ol-, ortalama olduğu için değerleri değişebiliyor. Örneğin bugün kırk beş bin sekiz yüz ise yarın kırk altı bin dolar olabilir. Diğer gün kırk altı bin iki yüz dolar olabilir. Bu piyasanın gidişatıyla alakalı bir durum. O düşüş yaşadığımız günlerde iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarktı. Fakat burada tutunamadan tekrardan kırk yedi üstüne attı.
Yine bundan iki üç gün öncesinde iki yüz günlük hareketli ortalamadan destek aldığını görüyorsunuz. Ondan önceki gün görüyorsunuz. Yine ondan önceki gün ve dört gün üst üste iki yüz günlük hareketli ortalamadan destek aldığını görüyorsunuz. Burada tutunabilmiş olması çok çok güzel bir şey. Çünkü bunun altında tutunacak bir dalımız neredeyse yok gibi bir şey. Bir kırk iki bin yapma olasılığı vardı. Oradan da ikili dip yapıp tepki almazsa daha da aşağılara gidebilme durumu söz konusu olurdu otuz binlere kadar. Onun altı uçurum çünkü. Fakat burada tutunması bizler için umut verici oldu. Şimdi bizim teknik anlamda daha rahat bir nefes alabilmemiz için yüz günlük hareketli ortalama üzerinde kapanışlar yapmamız lazım. Şu anki yüz günlük hareketli ortalama değerimiz ise elli dört bin dört yüz yetmiş. Aynı zamanda elli beş binden geçen de bir direnç noktamız var. Bu direnç noktasının üzerinde kapanışlar da gelirse tadından yenmez olur. Fakat şu an hala tam olarak çok iyi durumdayız dememiz için erken arkadaşlar. Aceleci olmamakta, hata yapmamakta fayda olacağını görüyorum. Yine göreceli güç endeksimize baktığımızda kırk puanda olduğumuzu gözlemlemekteyim. Bitcoin'de haberler bazında neler var? Dün neler konuşuldu, neler oldu F E D'de? Biraz da bunlardan konuşalım. F E D faiz oranlarını sabit tuttu. Ben Telegram kanalında beklentimi söyleyip ses kaydı atmıştım sizlere hatırlıyorsanız. Sizler de hala Telegram kanalımıza abone değilseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Faizlerin sabit tutulması bizler adına beklenen bir karardı, güzel bir karardı oldu. Burada aslında önemli bir detay var. Pandemiyle alakalı konuşmalarında geçici enflasyon olarak nitelendiriyordu her zaman Jerome Powell. Fakat bu konuşmasında şunu söyledi. Pandemi öncesi şartlara dönüş için çok çok erken olduğunu, hemen hızlı bir şekilde dönüşün olmayacağını, bu enflasyonun kalıcı olabileceğini söyledi ve kendisi tabii ki istemiyordur kalıcı olmasını ama bu şekilde görüşlerini söylemiş oldu. Eski açıklamalarında her zaman ne diyordu? Enflasyon geçici, enflasyon kalıcı değil diyordu. Şimdi söylemlerinin değiştiğini görüyoruz. Aslında bu önemli bir unsur. Yatırımcıları riskli piyasalara, yani kripto paralara ve borsaya çekebilmek açısından. Ve yine şunu söyledi. Kripto paralar risklidir. Kabul ediyorum. Hiçbir şekilde desteklenmemektedir. Bunu da anlıyorum. Fakat mali istikrarsızlığı getirecekleri yönünde endişelere hiçbir şekilde katılmıyorum dedi. Fakat sabit coinleri regüle etme taraftarıyım. Yani Binance U S D, U S D T gibi stabil coinleri regüle etme taraftarıyım dedi. Zaten bunu her fırsatta söylüyorlar. Bir an önce de regüle edeceklere benziyor. Varlık alımları konusu bitmeden de herhangi bir faiz kararı gelmeyeceğini söyledi. Şimdi altcoin sezonunun önündeki en büyük engellerden birisi faiz kararıydı. Faiz kararının erken vakitte gelmesiydi. Erken vakitte gelmeyeceğini, zamanında geleceğini birinci kaynaktan duymuş olduk. Dolayısıyla önümüzdeki engel kalkmış oldu diyebiliriz. Bundan sonraki gelişmeler çok çok önemli. Biliyorsunuz Aralık ayında neler olacak tarzında bir video çekmiştim. sekiz Aralık'taki borsa C E O'larını, on dört on beş Aralık'ta F E D faiz kararını, E T F tarihlerini ve yirmi sekiz Aralık'ta neler olacağını bahsetmiştim. Sizler de sağ üstte çıkan karta tıklayarak bu videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ben Bitcoin'in önümüzdeki süreç içerisinde, yani orta vadede bir yükseliş sergileyeceğine inanan taraftayım.
Tekrardan yetmiş bin dolarları görebileceğimiz kanaatindeyim. Bu düşüncem ne zaman değişir? Temel analizde, temel unsurda bizleri etkileyen bir durum olduğunda değişir. Yine aynı şekilde iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kapanışlar yaptığımızda benim pozisyonlarım, benim planlarım değişiyor olur. Fakat şu an beklentimde, düşüncelerimde herhangi bir değişiklik yok. Çünkü piyasaya gelecek bir haber bile şu anda piyasayı uçurmaya yetecek seviyede. Yani bir E T F onayı, kurumsal şirketin bilançosunda Bitcoin açıklaması durumunda özellikle elektronik ticaret firmalarının yaptığı alımlar piyasaya damgasını vuracaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bu haberleri önceden bilmek mümkün değil. O yüzden beklemedeyiz, piyasayı izlemekteyiz. E bu can sıkıcı piyasada nasıl para kazanıyoruz, neler yapıyoruz? Bir, CoinMarketCal'daki haberi olan coinlere bakıyoruz. Kim hard fork yapıyor, kim airdrop yapıyor, kimin kimle anlaşması var. Bunları tek tek inceliyoruz. Fiyatlanma yapabilecek haberlere yatırım yapıyoruz. İki, arbitraj imkanı sağlayan coinler oluyor. Çok sık olmasa da genelde yüzde beş ile yüzde altı arasında garanti kazanç sağlıyor. Dilerseniz arbitrajın ne olduğunu merak ediyorsanız ve anlatmamı istiyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz bir sonraki videom arbitraj videosu olabilir. Yani arbitraj nedir, nasıl yapılır, nasıl kazanç sağlarız, yüzde beş yüzde altı günlük kazanç nasıl getirir, bunlara bakarız hep beraber. Diğer bir para kazanma yöntemimiz ise whitelistler, airdroplar, I C O'lar, I D O'lar ve merkezi borsalar üzerindeki ön satışlar. Bunları da dediğim gibi yine değinebilirim sizlerden bir talep olursa. Son zamanlarda aktif değildim. YouTube'a da video atamıyordum. Telegram'da da çok ilgilenemiyordum. Bundan sonra her gün düzenli olarak YouTube'a video atmayı düşünüyorum. Haftada iki günde Telegram kanalında ya da YouTube'da canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Sizler dediğim gibi Telegram kanalına gelebilir ya da kanalın bildirimlerini açıp canlı yayına geçtiğimizde anında haberdar olabilirsiniz. Allah'tan bir şey çıkmazsa da bugün yine YouTube'da canlı yayın yapıyor olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Beraber yürüyelim diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.